Tamam. Geldim. Evet. Aydın İzmir yolculuğumuz başlamıştır efendim. Ömer biraz yarı Ömer biraz yarış istiyor sanırım.
Yanlış yola girdik galiba.
Bayındır diyor oğlum. Bayındır'a gidiyoruz. Oğlum Neva'ya soralım işte. İzmir Aydın arası yol burası mı diye.
Aynen oğlum, geri vitesim hızlı olsa önünü kesecektim.
Yüzden yukarı çıkmıyor ama.
Ben de çıkmadım daha hiç galiba.
Gel la o zaman. Bekliyorum.
Yok lan, çıkmışım, yüz yirmi ile geliyorum dur.
Onun amı ne? Çok iyi oğlum. İç kamerası aşırı iyi bu arada.
Lan lan.
What the fuck?
Bayındır böyleymiş.
Bekle lan geliyorum. Yavaş yavaş geliyorum. <laughs> Kanka. What the fuck?
İzmir Tol. Tol. İzmir. Bekle fren yapayım. Oğlum benim sıfır yüzüm seni tokatlar ha.
Harbi tokatlar bu arada.
Bura nere lan?
Gel. <laughs> Ömer. Oğlum debriyajı tokatlayabiliyorum amına kodumun arabasında.
Onun arabam silinecek.
<laughs>
Hayır. Geçemiyorum.
Gel atla. Gel atla. Benimkine.
Ben buradayım.
Götürem seni. Oha Mersek mi? Oğlum bayağı kont adam konteynere marka koymuş oğlum.
Kili çeksene. Şeye bak, dolmuş al.
Tamam.
Orada dolmuş gördüm.
Dolmuş hızlıdır la.
Yani en az üç yüz.
Buradan tıkandım ya. Tamam.
Ben İzmir dolmuş alıyorum, sen diğerini al.
Ben Aydın dolmuş alacağım. Acaba bunlar cidden var mı?
Kanka içerisinden içine baksana bir.
Ha?
Aldıktan sonra içine bak arabanın.
Tamam. Sprinter Island oradayım.
Oha kanka bu ne? <laughs> Çok komik. Ama hayır, benimki de seninki farklı mı? Aynı mı yoksa ikinci?
İçi bomboş mu?
Evet, içi bomboş.
Aynı o zaman. Önümden geç peşine takılayım birader.
Hmm, geliyorum birader. Şöyle kilometreyi aldık. Ben bunda manyak debriyaj tokatlarım ha. Söyleyeyim. T C S falan açabiliyoruz oğlum, aşırı iyi.
Ben kapadım acı T C S bebek.
Ben ne kapadım. Jandarmaya gidiyor sanırım sağ taraf. Oğlum jandarmada ne vardı lan? Jandarmaya da gidelim.
Jandarma olabiliyoruz bu arada. Bir dahakine gidelim.
Ne?
Kill çekip bir dahakine.
Gel, neredesin lan?
Arkanda yanlıyor yanlıyor. Ananı satayım takla.
<laughs> What the fuck?
Gelsene birlikte yanlayak dur. Geliyorum.
Tamam gel.
Ben çok iyi yanlıyorum. Bak hatta bir tane şov yapayım sana.
Nasıl satayım?
Vites düştü.
Yılan. Yılan yılan.
Şurada bir hızlanmak gerek.
Of, gördün mü nasıl ya? <laughs>
Oğlum benim niye gaz vermiyor ya? Ben bak R'ye bas.
Bak bak. Of, gördün mü?
Şey öğreteceğim.
Irohazaka Jump.
R'ye bas. E, mouse bir ile şey yap, gaz ver.
R. Lan.
Mouse'la kontrol ediyorsun R'ye basınca.
Oğlum R'ye bastım. Aman araba. Ömer.
Ne oldu ya? Gider oğlum o gidecek zaten. Dur bir bin arabaya. Şey mouse'la kontrol kanka o.
Ha. R mouse'la mı kontrol?
He. Ama hep sıkıştım, geri git.
<laughs> Evet işte ben de sıkıştım, şey yapmıyor.
Yapıyorum. Sol tık, sol tıkla ileri gidiyor. Sağ tıkla fren. Gel kill çekek, jandarmaya gidelim.
Tamam.
Tek arabayla gidelim.
Tamam lan.
Bekle ben çıkartayım. Sen az önce hangisini almıştın? Güzel demiştin.
En büyüğünü aldım da.
Ben de
En büyük güzel olan. Bu en büyüğü mü lan?
bin, he,
Ee, <gasps> bu arada en arkasına biniliyor mu? Bir dakika.
biniliyordur.
Harbi biniliyor amına koyayım. En arkasına bineceğim bek. Bir dakika. Şöyle bir de en sola. Tamam. Başlayalım kaptan. <laughs> What the fuck? Ömer kaptan. Ömer kaptan. Bak araba hareket ederken yürüyebiliyorum aşırı iyi. Ömer kaptan. Bugün havala... Oğlum öne oturamıyorum ha.
Arabayı yaptıracağım.
Şu ayakta duran muavin olacağım ben. Bir dakika. Bir dakika yapacağım. Ananı. Ömer Kaptan. Havalar nasıl? Amına koy. Ömer, <laughs> Ömer Kaptan. Öldünüz mü amına koyayım? Neden konuş? Lan. Ha. Alo Ömer Kaptan. Bana bak lan. Bana bak oğlum. Bak. İşler hiç ananız. Tamam. <laughs> Kanka. <laughs> Çok zor. Çok zor. Çok zor. Hadi. Ah yaptım. Jandarma düşünsene böyle üç yüz basan E G A var. <gasps> Ben de yapacağım bekle. Nasıldı lan? Nasıl? Dans bir miydi? Ne, nasıldı? Ananı satayım. Nasıl yapıyor? Ya o.
Jandarma arabası sürüyor.
Kanka lütfen dört yüz basan jandarma arabası olduğunu söyle ya. Açılmıyor. Oyunda da seçemiyor ki zaten jandarma. Aha. <laughs> Nerede spawnercı abi? <clears throat> Aha en yukarı çıkalım gel gel. Jandarma kıyafeti. Ah, jandarma kıyafeti giydim. Aa bere de taktım.
Nerede?
Oğlum zırh da takabiliyorum. Gel gel. Ki öbür binada ne var? Oğlum bu arada <laughs> what the fuck bir dakika.
Jandarmaya soruyoruz ya. Oğlum nasıl geçtin karşıya?
Nasıl hangi karşı?
Diğer binaya.
Diğer binaya geçmedim ki.
He tamam. Bekle ben geçeceğim şimdi de. Ondan sordum.
Hayır diğer binaya böyle geçeceğim. Bak şimdi. Aynen bak. <laughs> O da araba araba zıpladı oğlum.
Gördüm. Bekle bakayım. Biz olalım ya.
O diğer bina hapishane oğlum yukarısı. Yo değil. Aa, evet öyle.
E nerede jandarma oluruz?
İçeriye girebiliyor muyum? Bence içeriye girelim. Bir dakika. Shift lock'la girelim.
Ben jandarma olmak istiyorum ya.
Kanka. Kanka. Kanka beni kodese. Kodes? Kodes mi oluyor? Neyse. Kodese tıktılar kanka. Kanka ölüyorum.
Geliyorum.
Gel. <laughs> Kanka. Ben vallahi suçsuz. A- abi vallahi adamı siksinler bu benim abi. <laughs> Abi vallahi bunlar benim abi. Var ya o video biliyorsun değil mi lan? Biliyorsun.
Biliyorum ben attım onu mal. Nasıl kapşonum?
Çok güzel komutan. Çıkabilir miyim buradan?
Çık.
Tamam teşekkürler komutan.
Biz buradan nasıl çıkacağız?
<laughs> Gel. Gel gel. Bekle.
Bekle dur.
Gel buradan boostlayacağız birbirimizi gel.
Bekle geliyorum.
İkimiz de aynı anda gel. Hop gördün mü? Uuu. Ama burayı nasıl açıyoruz oğlum?
Buradan giremem.
Burayı bence bir açma yöntemi var.
Bence jandarma olmak lazım.
Jandarma sivil İzmir şoförü. İ- si- bak sivil jandarma
Nerede benim İzmir'im ya? Burada.
başka yok değil mi lan?
Gel muavin ol gel. Ama binemiyorum ki.
Muavin olacağım.
Binilmiyor, silindi ya. Dur. Biraz.
Oha bu farklı araba. Yok tamam.
Nerede bir daha çıkayım.
Buna beş kişi böyle konvoy yapacaksın burada.
Benim az önce bindiğim buydu doğru.
Oğlum direkt İzmir'e İzmir'e gidelim. Biz şu an neredeyiz ki? Bayındır'a gidelim. Oğlum Neva'ya soralım işte Bayındır neresi?
Hangi?
A- lan kaçma.
Muavin ol. İşte Mehmet.
Şu tuşlara ben basamıyor muyum?
Işıkları aç. Sol abi.
<gasps> Oğlum vites topuzuna bak. <laughs> Vay be. Ömer Kaptan. Bugün nereye gidiyoruz?
Ee,
Bayındır'a gidiyoruz. Oğlum bayağı adamlar solda şehir yapmış. Oğlum, oğlum burası Ankara lan.
nereye gidiyoruz? Bayındır tabii.
Bayındır. Oyunun sesinden senin sesin duyulmuyor ki. Umarım var ya sesimiz güzel gidiyor. Ha.
Umarım.
Çünkü senin sesin bana zaten az geliyor. Bir de videoda bilmiyorum ne kadar gelecek. Ulan kaptanım ters şeritten gitmiyor muyuz ya? <laughs> Yılan gibi değiştiriyor şeridi amına. <laughs> Kaptanım yolumu kaçırdık. Oo kaptanım ne yapıyorsunuz ya? Oğlum Aydın nerede? Aydın soldan devam ediyor sanırım.
Bana ne?
<laughs> Aydın daha kapatmış ya. Oğlum arabanın kapıları çok komik.
Dur şurada.
Evet o <laughs> kaptanım. <laughs> Bu arada şoför olsak gerçekte var ya böyle bir şey yapsan çok komik.
Evet.
Aa neresi la ora?
Aha geldik le Aydın'a. Aydın burasıymış demek. Vay be, burası Aydın, öyle değil mi?
Evet. Dur geri geri.
Kaptanım nasıl da girdiniz öyle?
Onu satayım.
<laughs> Ne oluyor? <laughs> Kanka arabayı dışarıdan kontrol edebiliyorum. Bug'a girdi. Bak şimdi. Bak bak.
Aa ben de kontrol edeyim. İkimiz de kontrol edelim gel. Sen geriye şey yap, frene bas, ben gideyim.
Tamam bir dakika. Bir dakika tamam. Kontrolleri ilk önce ayarlamam lazım. Kontrol edemiyorum. Tamam bir dakika. Bir dakika. Yapamıyor böyle. Bug'a giriyor.
İndim şimdi yap.
Ya olamıyor işte az önce bug'a... Aha yo hala kontrol edemiyorum. Yok. Bir dakika ne oluyor?
Lan ne oluyor?
<laughs>
Dur bakayım, bence buradan jandarma olacağız. Hadi bakalım jandarma.
Onu satayım.
Oğlum burada niye mapus var ya?
<laughs> Düştüm, düştüm mapus damlarına. <laughs> Kanka ne oluyor amına koyayım?
Sen inene kadar ben gezineyim. Oh, arkada buton var lan. Engelli butonu galiba.
Kanka Coca-Cola şişesi var arkada.
İyiymiş bu otobüs.
Bak şimdi gel gel offroad yapalım biraz. Hadi. Onunu çıktı lan.
Arabayı geriye doğru
Ananı. <laughs>
ben yaptım.
Ne, ne oluyor?
Ben yaptım.
Nasıl yaptın?
Şöyle.
Kanka nasıl yapıyorsun? <laughs> Nasıl yapıyorsun? Sakin ol Ömer. Ömer sakin. <laughs> Gel. Ömer sakin ol tamam mı?
Güzel.
Ömer biner misin amına koyayım? <laughs> Ezilirken yaptığım hareketler.
Binemiyorum.
Ya gel bin şurada kapıdan amına koyayım. Kanka ne yapıyorsun? Ha üstünde dur üstünde. <laughs> Üstünde dur.
Çıkabileyim dur. Çıkayım.
Çıkar mı? Ananı çıkmadı. Az önce çıkıyordu sen bozdun hep ya bekle.
Çıkar çık.
Hız alacağım.
Çıkıyoruz, hazır mısın bak. Hadi. Ananı. Hadi Ömer yardım et.
Bekle lan dur.
Ömer yardım et. Hadi Ömer.
Dur.
İçine gir öyle yardım et. Hadi Ömer yaparız. Hadi yavaş yavaş. Aha oluyor.
Geliyor. Hande Yener konseri.
<laughs> Konser. Haluk Levent konseri. <laughs> Ne böyle? Hadi Ömer. Az kaldı Ömer. Aha vallahi çıkıyoruz. Aha. Aha aha tamam yeter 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 yeter. Ömer yeter. <laughs> Tamam gel. Gel çıktık.
Dur bekle. Bineyim.
Kanka kaldım kaldım devam edelim.
Oraya.
Kaldım vallahi gitmiyor. Araba bozuktu.
Tamam, dur bekle. Bineyim bir içine düzelteceğim.
<laughs> İçeriden nasıl gözüküyor? <laughs> Kanka. Kanka.
Bekle düzelteceğim arabanı dur.
Bekle böyle daha iyi. Tamam. Kanka. Kanka ne oluyor? <laughs> Kanka.
Geri gel.
Kanka arabanın tekerleği kayboldu. Kanka arabanın tekerleği. Kanka araba gitmiyor.
Bir gelsene dur bir olduğun yerde dur. Bir şey deneyeceğim. Bakalım bu kapılar açılıyor mu acaba? Şuna bak. Şuna basınca açılıyor.
Araba basık tofaş oldu amına koyayım. Bozuk basık tofaş.
Oh, bagajdayım.
Nasıl?
Bildiğin.
Rahat dursana oğlum.
Bekle ya bineyim arabayı geçireceğim seni. Dur uçurayım seni bir. Bir uzaklaşma. Amına koyayım.
Bin artık amına koyayım. Hayır abi içine biner misin? Bagaja git.
Ya bekle dur. Ha, oraya değil ya. İçine bineceğim öyle uçuracağım.
Tamam hadi sakin ol ilk bir saniye.
Tamam.
Hadi bin artık. Ha? <laughs> Bekle sakin ol. Sakin ol. Lütfen sakin ol. Çıkmıyor araba gitmiyor kanka. Baksana.
Götüreceğim bekle sakin ol.
What the fuck? Spamlarcı abiden ben de isteyeceğim abi. Abi ben Spamlarcı abiden Setra dört yüz on yedi
Motorunu kendim açtım lan.
bunu istiyorum. Aydın Turizm. Tamam. Aa az önce de bundan vardı lan neyse.
İleride yol kenarında bekliyorum.
Gel oğlum buraya.
Gaz gaz. İro hazır yapacağım. Tonight, tonight. Yeah, yeah, yeah. Gaz, gaz, gaz.
Sıçtım. Büyük bir yarış. Büyük savaş başlattım. Çete savaşı.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Sarı bir şey var.
Anasını satayım takla attım Deniz, yardım et.
Ee, tamam geliyorum bekle.
Ha düzeldim, tam geliyorum.
Gaz, gaz, gaz. Tonight, tonight. Yeah, yeah, yeah. Hayır. Remember me, remember me. Fire, fire, fire.
altı bin beş yüzde vites at. Çabuk.
To you, remember me, remember me. Çok bağırdım, çok bağırdım, çok bağırdım. Neyse. Remember me, remember me.
Daha çok bağırıyorum.
Doctor, Doctor Love.
Bütün gün takla atıyorum ya. Neredesin? Bak.
Doktor, Doctor Love. Hadi. <laughs> Sen uçtun. Doktor, Doctor Love, my emotion. Çok komik.
Anasını satayım. An- Wi-Fi araba.
Kanka.
Bluetooth araba yap.
Kanka kanka ne oluyor kanka? Bana bak.
Dur bekle, Bluetooth araba yaptım, iniyorum.
Kanka ya ne oluyor? <laughs> Bluetooth araba. Var Bluetooth araba. <laughs> Çok komik. Ayarlardan şey al.
Gitmiyor geriye.
Ayarlardan başka tuşları al. Böyle I, J, K, L'yi al. Onlarla hareket ettir arabayı, bir yandan da yürü.
Ay yok ya, mal mıyım ben?
Neyse ben burada kapatayım videoyu yoksa.